Antakya en az 3 kere yerle bir oldu. Ama Maraş, hocam. Maraş, en az, Maraş en az 3 kere yerle bir oldu. İstanbul yağmalanmıştır, kırılmıştır ama yerle bir olmamıştır. Ama. Yerle bir olma zamanı ama. değil. Bunu bileceksin. Ona göre o zaman davranacaksın. Şimdi şey Allah'ın seversen şöyle bir etrafına bak. İyi bir yer değil. İstanbul'un en güzel bir yerinde oluyor şu anda. Şöyle bir etrafına bak. Şuraya bir deprem olsa da şu binalar çökseler yere bu şehir kaç yıl sonra tekrar ee, şey toprağa ulaşabilirsin veya toprağından bir şeyler çıkabilir. Bu yıkıntısına yürüyorsun beton. Çöktüğü zaman yemediğin zaman. Peki sağlam mı senin çöpüne koyduğun beton? En sağlıklı yapanların altı şiddetinde, yedi şiddetinde yerler oluyor. Bizim şu ana kadar İstanbul'un geçirdiği depremlerin büyük bir kısmı Güney Marmara atıldı. Güney Marmara atıldı. Kuzey Marmara'dan atıldı. Henüz harekete geçmedi. 260, bir hareket etmiş bu. Şimdi onun vakti yaklaşıyor. Ya bu Allah korusun. İstanbul'da bu şey başladığı zaman sen nereye toplayacaksın, nereye götüreceksin, ne yapacaksın? Bu kadar yırma yapıyor. Hiç bir soru kalacak yer kalmaz. Soru kalacak oturup halkı toplayacağım. Mesela diyelim işte biz şu anda Bağlarbaşı'nda başında diyelim. Bağlar başında şu kadar insan yaşıyor. Halk Evinden sıkıntı şey, deprem oldu. Nerede toplanacak? Dolayısıyla bu tür sıkıntılar var. Şimdi ben bunları söylemeyeyim. Evet ama bu taraftan bakıyorum ki, bu su, Karadeniz'den yola çıkan elinde sonra marmalar çıkıyor Ve diyorum ki bu milyar. Dünyanın bütün bu hergüverci içinde bu milyar. Bu hem hal yerine İslam'ın omzuna alıp, İslam'ın omzuna alıp ayağa kalkacak ve adaleti temin edecek. Eğer Allah erken bir kıyameti getirmez. Eskatoloji bu. Benim farklı, ben eskatolojiyle ve hikaye biliyorum. Hikayenin sonunu biliyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşamaya devam edelim mi? Benim, Önümüze dönelim diye bir kavram var. Şimdi köyü seviyorum ben. Yorumlarda. Eğer köyüne, köyüne dönüp İstanbul'daki bir yaşayacaksan dönme. Ama köyüne dönüp bir avuç toprağında kendi ekimin olan gıdayı üreteceksen, kendi tavuğun tek yumurta bile yapsa, bir tavuk besiyeceksen, bir ineği içinde içinde sakatat bulunmayıp küspe yedirmediğin bir ineğin bir kuzun olacaksa git. Ama sen gidip orada yine kasaptan şey besi hayvanını etini alacaksan ha orada ölmüşsün ha burada ölmüşsün. Çünkü seni bu etle vuruyorlar. Seni o gıdayla vuruyorlar. Seni içine GDO yapısı dönüştürülmüş gıda ile amelin sana fayda vermiyor ibadetin sana huşu vermiyor, zevk vermiyor. Evet. Neden? Çünkü ha, şey çünkü bir, bunu yapay hale ha, ruh, şimdi işte ruhu yapay hale getiremedikleri için şimdi bunu denemeye çalışıyorlar. Şimdi ben e, bu e, mRNA virüslü virüsüne şey e, karşı çıktım aslında. Çok basit anlattım. Halk anlasın diye. Umurumda değil. Yani bu cahilmiş diyor olacak. Diye. Hiç umurumda değil. Ben cahil de söylüyorum. Bakın bugüne kadar sosyal insanın sosyal yapısı bozdu, bozuldu bu iblis tarafından. Şimdi insanın kendi içindeki kitabı bulacak. Çünkü her hücrede bir yazılım var. Sana bu yazılımı vücudun kendisi içerisindeki veya hücrenin kendi iletişimini sağlayan RNA virüsünü alıyor. İletişim sağlıyor, iletişimci. Bu iletişimciyi bir mesajcı haline getiriyor. Ona bir yalancı, kendi uydurduğu bir yazılım veriyor. Gidecek senin yazılımın içine monte edecek. Ufak ufak maymunlaşacaksın. Ufak ufak domuzlaşacaksın. Kur'an bize bunu haber veriyor. Senin yazılımını bozacaklar. Neden yapıyor bunu iblis? İblis bunu niye yaptırıyor kendi avanelerine? O insanlar da gerçekten insana hizmet ettiklerini sanarak bunu yapıyorlar. İnsanlar hizmet ettiklerini. Elon Musk da, Çünkü ne diyor? Ya Muhammed onlar sana geldiklerinde dünya ile ilgili anlattıkları hayret edersin. Çok hoşuna gider diyor. Ve sonra kalbindeki ne diyor? Samimi olduğuna diyor. Allah'ı şahit gösterir. Ve En tehlikeli düşman olur ey Muhammed. Çünkü on tohumu bozacak. Misal veriyor ona. Nasıl tanıyacaksın onu diyor. Ne kadar güzel konuşuyorsa konuşsun. Tohumu bozuyorsa tohumun içine girip onu farklılaştırmak istiyorsa bu nesli bozmak istiyordur. Tohum ve nesli bozan müfsittir. Müfsidi Allah sevmez. Ben bunları ondan çıkartıyorum anlıyorum. Sen Bill Gates, sen bir yazılımcısın. Senin toprak alışverişiyle tohumlarla ne alakan var? İşini gücünü bırakmışsın. Dünyanın her bir tarafında çiftlikler açıyorsun. Var olan tohumları alıyorsun. Genetik tohum dağıtıyorsun. Niye? Çünkü iblis seni kendisine hizmet ettiriyor. Niye? Adem'i cennetten çıkardı. Dünyadan da çıkartacak. Hepsi şey bu kadar. Çünkü Allah'a karşı iddia etti ki bu insan küllümin ayıp bir varlıktır. Cenab-ı Hak onu dinlemedi. Ey insan! Senin azametin ve hikmetin ve senin güzelliğin tarafında yer aldı Allah. Hayır dedi. Demedi ki bu kötü değildir. Demedi bu şöyle şer değildir. Şerri de olacak, günahı da olacak, kayrı da olacak ama bu adam bu varlık benim içinden benim muhataplarımın çıkacağı azametli bir varlıktır. Şimdi İblis diyor ki ben onu ispat edeceğim. Bu bas şey ma bu mahluk yanında durulacak bir mahluk değildir. Biz hırsla, keyifle, zevkle iblisin o iddiasına doğru gidiyoruz. Sebep suresi 20. ayet. Diyor ki Allah Celle Celalü bilmiyor mu sanki? Yazık ki iblis insan hakkındaki zamını ispat etti diyor. İşte ben diyorum ki bu bu şekilde o ispata doğru gidiyoruz. Bari sen katılma o ispata. Sen katılma. Ben müminim de. Lan ben ölüyor Ölümlü kalacağım ya. Ben ölümlüyüm. Ölümlü kalmak istiyorum. Ben Allah'ı duyuyorum. Ben saf ve temiz kalacağım. Sen tutuyorsun. Benim kendi hissiyatımla aldığım, kendi sensörleriyle, sensörlerimle aldığım hikmeti, ilmi benim içinde yeni şeyler dikeceksin. Alıcılar, vericiler dikeceksin. Senin arzu ettiğin gibi ben alayım, vereyim istiyorsun. Bir düğmeyle beyinlerimiz arasında iletişim sağlıyor. Ben bırak, ben yapayım. Kör sağır yaşayayım. Hayır. Hayır. İlle diyor ben seni kontrol edeceğim. O zaman bütün insanlığı sığırcık kuşları gibi bir düğmeyle bir cüistikle yani oturacak iblis cüistikle bütün insanlarla oynayacak. Doğru, i̇şte bizim o tarafa doğru gidiyoruz. Şimdi ecel dediğimiz nedir? Ölüm saatimizdir. Yani bu ölüm saati aslında yazılan bizim e, belirlediğimiz ecel saatinden çok daha ötede olabilir. Ben sana bir şey Sen askerliğini hiç tecil ettirdin mi? Ettirdim hocam. Ne demek tecil? E, öte demek. Neyi öteledin? Askerlik. Vakti o, gelen askerliğini öteledin. evet. öteledin. Öteledin mi? Öteledim. Kaç yaşında askere gidiyor bizde? Yani 20 yaşında gidiyor. 20 yaşında. Sen kaç yaşında gittin askere? 32 yaşında bedeli yaptım. Nasıl 12 yıl öteledin? Üniversite. Gerekçen var Evet. İşte ecel, Allah adını ecel koydu. Tecil edilebilir vakit En erken ölen bile erken ölmüştü. En geç ölen bile. Çünkü Hazreti Nuh, ile mükâle... demiştir, Hazreti Nuh ile yapılan bir mükalemede Allah ona diyor ki bu şeyin Tevrat'ın tekvin bölümündedir. Yani öyle sonradan uydurmuş olan kitapların içinde değil. Orada diyor ki ben bundan sonra kuluma 120 yıl verdim diyor. Eskisi gibi 700 yıl, 1000 yıl yaşatmayacağım diyor. Çünkü o hep didişiyor. Artık ona 120 yıl yeter diyor. Kim 120 yıl yaşıyor? Çok daha 60 yaşına geliyor, kuşun görmüyor, ötmüyor. Gözün görmüyor, dişin kesmiyor. Niye? Çünkü usule uymuyorsun. Halbuki bir beden. Vallahi bin yıl yaşayabilecek kapasitededir bu beden. Ama sen ne Allah'ın kitabına uydun ne kainatın kitabına uydun. Ne kainattaki usullere uyuyorsun ne kitapta sana yapılan emre. Diyor ki cennet halka iki kere yer diyor. Sen günde dört kere yemek Üç kere yemek yiyorsun. Cennet halkı yer iki kere. Yani ölümsüz olmak istiyorsa iki kere ye. Birisini güneş batmadan, güneş doğmadan yemişsen öbürünü güneş batmadan ye diyor. Hadis Ali bunu izah ediyor. Çünkü diyor Kur'an-ı Kerim cennet halkına iki kere yemek arz edilir. Onlar ölümsüz su içerler, diri su içerler. Bunun masal su diye anlatmaz ki. Kur'an bir ahiret kitabı değil ki. Kur'an ahirete sağlıklı gitmek için, sağlıklı geçmek için bir dünya kitabı. Dünyada neyi doğru yaparsanız ahirete sağlıklı geçersiniz. Yunus Emre diyor ya, var ki din iman lazım ise iyi diril bu dünyada diyor. İyi diril bu dünyada. Çocuk ana rahminde iyi dirilmek için neye ihtiyacı vardır? Sağlam kalsiyuma ihtiyacı vardır. Kara çeye şu ihtiyacı vardır. Her bir organını annesinden alacak. Anne pek Kendisi beslenemiyor. Bu çocuk hasta, arazi doğacak. Burada da insan bu bedeni sağlıklı çalıştırmazsa içinden içinden bütün şey mahiyeti alınmış ezelde Allah'ın insana faydalı olsun diye takdir ettiği halden çıkarılmış buğdayın içerisine mesela biz bin tane siyaz buğdayı ektiğimiz burada bin tane buğday asıl buğday 28 gram geliyordu bugün 50 gram geliyor 20, bin tane buğday 50 gram geliyor 22 gram, 22 gram fazlalık var. Bu nedir? Senin yapay bir şekilde daha lezzetli olsun, daha keyifli olsun, daha istediğim şekilde alsın diye içine kattığın nişastadır. Evet. Bu nişasta seni hasta has ediyor. Bu gluten seni bitiriyor. Dolayısıyla Allah'ın ezelde insan için yarattığı ve helal kıldığı her şeyin içine dokunarak insana yaramaz hale getirdi.